Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Eve geldim, apar topar FIFA'yı açtım. Sebebi şu, gerçekten çok telaşlanmıştım. FIFA videosuna baktım, son attığım videoya. Bu Laxroix artık nasıl okunuyorsa Wolfsburglu stoper. Ben bunu büyük ihtimal dün, çünkü kadromun çoğunu boşalttım ve kadro kurma görevlerinden paketler alayım diye. Ama mesajların birçoğu demiş ki Laxroix abi inanılmaz bir oyuncu, kesinlikle onu verme falan filan. Ödüm koptu ve neyse ki arkadaşlar satmamışız. Kendisine bu arada nöbetçi şeyi bastım, öğesi. Nitelik bilgilerinde top kesme, kafa isabeti, zıplama gibi özellikleri çok üst seviyeye çıktı. Bugün kimle? Sergio Ramos, takımımızın belki de en iyi oyuncusu Sergio Ramos'la yan yana oynatacağız ve bir online maça gireceğiz. Daha çok video, FIFA videosu için like atmayı unutmayın. Hadi gelin bir maçta deneyelim. İlk rakibimizi buldu. Bu arada bende ping 46 ile 70 arası gelip gidiyor arkadaşlar. Siz kaç, kaç pingde oynuyorsunuz? Lütfen yoruma yazsanıza, çok merak ediyorum. Şimdi rakibin kadrosunda göreceğiz. 85 ratingi var. Ben Yedder 87'lik delihi var. Rating 85. Zaten dilimin sürçmesinden anlıyorsanız kadro birazcık zorlayacak bizi. Hadi çocuklar, size güveniyorum. Bu takıma bir gün Mbappe'ler de gelecek. Bu takıma bir gün Ben Yedder'ler de gelecek. Şu anda Ben Yedder'i falan da alamıyoruz. Kolay değil. Ama geçtiğimiz yıllarda daha pahalıydı sanki. Neyse maçımıza dönelim çünkü rakip etkili geliyor. Kapattık ortayı. Bekliyorum abi. Ben bekliyorum. Ben beklemeyi seviyorum. Sonuna kadar beklerim yani. Hiç problem değil. İstediğin gibi gelebilirsin. Bak orada kümelendiğim an ben bitti olay. Çok dikkat Chiesa'ya. Orta açtı arka taraf. Çok güzel. Kapattık yine. Orta. Ne yaptın lan sen? Hadi Ramos'um. Sol taraftan etkili geleceğiz şimdi. Lemar çok iyi gördü. Bernat gidiyor. Bernat gidiyor. Döndü. Pasını verdi. Bir şut Martial. Tekrardan Martial. Son anda korner. Devam. İyi orta gol getirebilir. Yapıştır. Lacazette olmadı. Eyvah. Eyvah. Dybala. Kanka köşede boşaldı. Bu biraz riskli bir top. Çok güzel döndü. Götümüzle çıkardık. Hayır. Aslansın be, aslansın. Devam. Hadi hadi hadi. Chiesa. Bana şekiller şükürler yapma. Pas. Ramos var orada. İndir. Çıkardık çok güzel topu. Lemar. Çok iyisin. Bir pas. At kanka gitsin. Bırak. San Maximin. San Maximin. San Maximin. Of. Kimpembe de çok güçlü abi. Kimpembe de çok iyi. Şimdi topun başında Kanka. İzle golü. Lacazette. Vur. Bir şut. Guendouzi. Hazır gündüzken gündüz. Salakça bir espri olacaktı. Neyse ki devamını getirmedim. Lacazette, hep sana güvendiğimden sana doğru açıyoruz ama bir bok yapamadın. Aldım. Çok tek köşeye atacak. O illaki atacak oraya. Ha, geçmez o, geçmez. Rahat ol. Ben de. Gönderdim. Harikasın be. Taç bizim. 18. dakikada geride kaldı. Rahatız şu an. Bir sıkıntı yok. Attım. Döndüm. Kaç kanka be. Kaç. Attım tekrardan. Harikasın. Al. Aldım. Tekrardan. Bir pas. Pas. Eyvah eyvah eyvah. Anlık pres yapıyoruz ve bu da bizim bir yerimizde patlayacak. Yalnız o stoper çok iyi kanka, haberin olsun. Arka taraf boş. Çok zekice bu arada. Kafa vurmak yerine kontrol etti zaten boş diye, helal olsun. Mantıklı ama burada mantık işlemez. Burada biz varız. Keşke biraz önüne atsaydın Lacazette'in ya. Ah Lacazette be. Eyvah. Yine pas verecek. Geçmez. Hayır. Sergio Ramos. Kurtaracağım. Rahat olun da ya. Her türlü kurtaracağım o pozisyonu da. Bak şu hareketi yapıyorsam ben bitti bu iş bak. Gel. Hadi. O neydi lan? Bu penaltıyı öğrenmem lazım. Bu penaltıyı öğrenmem lazım. Ver. Neyse ki maç bitmedi arkadaşlar. Evet. İnternetimiz yine muhteşem. Ver kanka. Kaç. Lacazette. Şurayı tutayım. Kanka döndürmedi balayı. Çok güzelsin.
Şimdi Saint-Maximin. Saint-Maximin. Hani yerden giriyordu? Ha? Hani giriyordu yerden? Aldım. Koy omzu. İyi kaçtı. Hata yapacak sandım. Ver çabuk. Bak şimdi burada kim var? Kaç oğlum? Saint-Maximin. Saint-Maximin. Bir pas. Lacazette bugün beyinsizsin. Bak herkes seni oynatma Lacazette'i diyor. Biz oynatıyoruz. Yaptığın terbiyesizlik ama ya. Mendy. Bu arada bizde de Mendy var. Oynatmadım onu. Bu arada bana söyleyin. Satacağım büyük ihtimal arkadaşlar. 40 bin falan ediyor. Uzaklaştırdık. Ben oraya nereye döneceğini çok iyi biliyorum da. Alamadım ya. Süpersin. San. Ben ona kısaca San diyorum. Aldım. Ver. Devam devam bizde. Şu üçgenlere bayılıyorum be. Vur. 1-1. Stoperi deneyecektik de stoperde ya şu anda ama akmıyor kokmuyor, sağlam adam arkadaşlar. Yani Ramos en azından penaltı yaptırdı, o garibin bir şey yaptırmadı. Bayağı dolu dizgin gidiyor. Aldım. Aldık verdik, ekonomiye can verdik, yine aldım. Süpersin. Kaç kanka? Bir daha. Ah sıçtın ağzımıza. Ağzımıza sıçtın resmen. Dönecek. Orta. Kaleci neyi çıkardın lan sen öyle? Şimdi soyunma odasına bu topu çıkardı diye kızacağım. Çıkmaması gereken pozisyon çıkardı. Helal olsun. İkinci yarıya bakalım nasıl olacak. Kontrollü 1-1'iz şu an. Sıkıntı yok. Stoper'de Kundem de var. Kundem'i mi alayım? Yoksa bu stoperle mi devam edeyim? Yoksa bu stoperi satayım mı? Aynı zamanda Mendy'nin de çok para ettiğini söylüyorsunuz. Mendy kaç para ediyor? 100.000 civarıymış. Mendy'yi satıp başka birini mi alayım? Bana yorumlara yazın. Haydi bismillah. Bak şimdi izle Martial'i. Ulan Lacazette. Şamaroğlan'ına döndün lan. Şamaroğlan'ına. Lacazette kendini muhakkak affettirecektir. Lacazette gidiyor. Lacazette'i tokatladılar yine. Cuadrado. Çok iyi gördü ortayı.
Ramos bitireceğim bize ha. Az kaldı. Vallahi bir tane daha penaltı yaptırırsam bitir. <gasps> Kaç? İlk etapta atabilsem var ya sıyrılmıştı. Neyse. Aha. Köşe boş. Aldım. Gel kanka. Süpersin. Kaç? Lacazette neler yapıyorsun Lacazette? Ana! Lacazette'e kızacağımıza aldım. Verdim. Kaç kanka. İyi kullanıyorum seni. Lacazette! Senin Allah belanı vermesin ya. Lemar. Orta. Laka. Bunlar çok tehlikeli. Kanka al artık be, gözünü seveyim, al şu topu artık ya. Allah Allah. Bak kaleciye bak. Ver kanka. Kaç. Verme offside. Kapat kapat. Bu çok kötü oldu. Ortaya dönecek. Süpersin. Harika. Ver. Çok iyisin. Gel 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 gel. Tamam, rahatlattık oyunu. İzle beni. Oyt. Lacazette ne yapıyorsun Lacazette? Ağzına attık topu artık gol at diye ya. Ver. Ver kanada kanka. Gel sen de ata. Geliyor. Vur. Ah be. Devam. Alırım. Aldım. Ver. Baskıyı kurduk. Şimdi kim var bakın orada. Şimdi. Ah be. Bas. Aldım. Kanka Lacazette hakikaten. Laka. Sıçtın ağzımıza be kanka ya. Vallahi sıçtın ya.
Evet, geçti. Ortaya döner. Al al al. Süpersin. Lemar. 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 Oy! Bernat! Keşke dibine girseydim ya. Kanka. Neler yaptım ben orada ya? Neler yaptım? Şu dakikalar çok önemli. İkimizden biri atacak da. Eyvah. Çok güzel. Bu arka direk oyunun bug'ı arkadaşlar. Ondan herkes orta açıyor arka direğe ama. Eyvah eyvah. Ya Ramos hakikaten hayatımızı kararttın bizim ya. Beyinsiz ya. Vallahi beyinsiz ya. Hayatımızı kararttın. Bir penaltı yaptırdı, bir de top da ona çarpıp girdi. Arkadaşlar bu adam o kadar kötü oynadı ki yani yine aynı mı atacak acaba penaltıyı? O kadar kötü oynadı ki yani Sergio Ramos. Vallahi moralim bozuldu ya. Bayağıdır da iyi oynuyorduk ama yine arka taraf boş. San. Ah. Ver. Artık şu dakikadan sonra bir şey olacak değil de. Lacazette. Çok geç kanka Lacazette'im artık çok geç. Bitirdin bizi ya. Bugün hiçbir varlık gösteremedin kankam be. Ah. İndir. Son bir atak.
Hadi. Ver. Ah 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 ah. Arkadaşlar denemek istedik ama olmadı. Yani stoper bence bilmiyorum ama Kunde de iyi, o da iyi. Zaten gözümüze farkındaysanız batmadı. Çok böyle hatası da yok. Sadece Sergio Ramos katletti maçı. Biz de belki kullanamamış olabiliriz. Yani sadece onu suç atmayalım ama kaybetmiş olduk. Şöyle bakalım ne olacak en sonunda, ona da bakalım. Rakibin Dybala'sı 10 puan almış. Biz de maalesef ki kaybetmiş oluyoruz. 3-2 okeyledik. %50-50 klasman Division Rivals'ta 4'teyim. Bakalım işe çıkabilecek miyiz? Hoşçakalın.